Saygın hocalardan Ayşe Buğra'ya söyleyen kişinin makamına asla yakışmayacak söylemleri rahatlıkla dile getirdiler. Sözleri rahatlıkla dile getirdiler. Ayşe Buğra sadece bizim ülkemizde değil, dünyada bilinen saygın bilim insanlarından birisi. Dedim mi? Sadece bizde değil, dünyanın bildiği, saydığı saygın bilim insanlarından birisi. Ne yaptı Ayşe Buğra? Efendim Osman Kavala'nın eşiymiş. Osman Kavala zaten haksız yere içeride tutuluyor. Her beraat ettiğinde yeni bir suçla içeride tutuyorsunuz. Siz zaten adalet kavramından uzaklaşmışsınız. Öğrencilere her türlü baskıyı yaptılar. Coplar, şunlar, bunlar aldılar yaka paça hakimin karşısına çıkardılar. Terörist diye. Hakimler serbest bıraktılar. İki fotoğrafı hiç unutmuyorum değerli arkadaşlarım. İki fotoğrafı hiç unutmuyorum. Birisinde dışarı çıkan öğrenciler birbirlerini kucaklıyorlar. İkincisinde ise yine gençler gülümsüyorlar. Önde başörtülü bir öğrencimiz var. Zafer işareti yapıyor. Onların yüzünden de mutluluk ve zafer. Görüyorsunuz zaten bunu. İki fotoğraf olağanüstü. Birisi şunu söylemiş. Kızın ayakkabısına kafayı takmış. Vay bu ayakkabı neden falan filan diye. Birisi tweet atmış. O kızın ayakkabı numarası bile senin I Q'nden fazla diye. Eksik söylemiş aslında. Eksik söylemiş. O kızın ayakkabı numarası bugün devleti yönetenlerin I Q'sünden daha yüksek.
Sayın Erdoğan, senin bilimle, araştırmayla pek alakan yoktur. Ama ben yine de anlatayım. Ayşe Buğra her şeyden önce çok kıymetli eserleri, dünyaca bilinen çalışmaları olan çok değerli bir akademisyenimizdir. Birçok başka alanın yanı sıra Türkiye'de iş dünyası ile devlet arasındaki ilişkileri incelediği çalışmalarıyla da literatüre önemli katkılar yapmış bir bilim insanımızdır. Ama aynı zamanda Ayşe Buğra, rahmetli Tarık Buğra'nın da kızıdır. O Tarık Buğra ki senin fesline, burma bıyıklığına benzemez. O Tarık Buğra ki T R T'nin T R T olduğu zamanlarda bu millete ecdadını hakkıyla anlatan, milli mücadele ruhunu hakkıyla aktaran dizilerin uyarlandığı muhteşem romanların yazarıdır. Sen artık kabak tadı veren cehaletinle bunları bilmeyebilirsin. Ama Sayın Erdoğan, her şeyin ötesinde bir kadından, bir bilim insanından söz ediyorsun. Terbiyeli olacaksın, terbiyeli. Efendi olacaksın, efendi. Bu sözler devletin başına yakışmaz.
Cuma namazı çıkışında, her cuma namazı çıkışında abuk sabuk konuşup abdestini gıybetle bozmak bu ülkenin cumhurbaşkanına yakışmaz.